Geldim, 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 geldim. Orada değil, buradayım. Aç gözün karşındayım. Biraz sağa döndüğünde hemen yanı başında. Bak! Öğrendik be, öğrendik işimiz. Küçükler büyükleri sever sayar hoş geldiniz Sayın Şoray diye yazmış bir tanesi. Oradan kopya çektik. Nasılsınız? İyiyiz. Kolay gelsin. Sağ olun. Hoş İsminizi ]miş bulduk. İsminizi bir bağışlayınız. Nurten. Nurten Hanım'a bir şey diyor musunuz? Lakabı var mı? Aa, ...özür dilerim siz Fransızdınız ben unuttum... ...ne diyorsunuz efendim? Muhtar adayı mıydı? Siz muhtar adayı mıydınız? Ne oldu? Kazanamadım. Kazanamadınız. Kaç oyla kaybettiniz? Unuttum. Unuttum. Dört sene geçti arada. Dört sene geçti ben söyleyeyim... ...sekiz oyla kaybettim... ...sana oy vermeyenler... ...bir... ...iki... ...üç... ...dört... ...beş... ...altı... ...bak gülüyor... ...yedi... ...sekiz... Sana sana oy vermeyenlerle oturmuş değil burada değil iş. Gelmediler. Ee ya. Gerçek değil muhtar değil burada mı? Nerede? Kapı gibi ne dikiliyor arkama muhtar. Gel hele bir yana. Şöyle bir yan tarafa. Şuraya bir gel. <laughs> Muhtarlık ateşten gömlek. Otur bakalım ateşin. Ba yan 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 <laughs> yan. Evet iki rakip. Ya daha doğrusu bir rakip ve bir rakibe yan yana. Siz karşınızda bir bayan aday görünce tırsınız mı? Vallahi hem nasıl? Nasıl? Ne oldu? Ne kulis yaptın? Hamur açtın değil mi köy meydanında? <laughs> Hanım işini ben de yaparım dedin değil mi? Dedin mi? Dedim. Dedim ahali. Hamur açtı mı muhtar? <laughs> Öyle bedavadan muhtar olmak yok. Gel bakalım. Teyzem bir müsaade et bize. Gel muhtarda gel. Gel. Sen Sen bir hanıma Galip gelmişsin muhtarlıkta. Geldim. Seçimlerin galibi sensin. <laughs> bakalım mutfağın galibi kim? Otur bakalım şunun başına. Bir. <laughs> Oturmayı bile bilmiyorum ben muhtar dayı ben. O kadar nutuk salladın. Ben de bir hanımın yaptığı işleri yaparım, o istiyorum diye bağırdın. Onu alalım boş bir e, beze verelim. Boş bir beze verelim muhtara. Aç bakalım muhtar dayı. Allah elim bu işe yatkın. Dur, dur. Muhtarın hanımı burada mı muhtarın dur, hanımı? Muhtar hanım orada. Yalnız muhtarın hanımının yanına gitmek cesaret ister. Elinde koca bir odunla bizi bekliyor. Çak, sen aç muhtar ben gidip acık yengeyle konuşup geleceğim. Yengeciğim, ha buyur. Yanılmıyorsam ömrü hayatında ilk defa kocanı bir sofranın başında hamur açarken görüyorsun. Hı. Doğru mu? Doğru. İşleri sana mı yaptırır? Hiçbir hizmet etmez o. Hiç. Hiçbir hizmet etmez. Demek ki evde bir hizmeti yok. Yok. Köye bir hizmeti var mıdır? Yok. <laughs> <çok. gülüyor> Demek ki adam gerçek işini yapıyor. Muhtar evde de muhtarlık taslıyor mu? Tasla. Yani oturma odasına girerken ikametgah senedi istiyor mu? <laughs> Nerede senin giriş belgen hanım diyor mu sana? <laughs> evde yapmayacağım. Köyde yapacağım muhtarlığı. Evde niye muhtarlık yapıyorsun? Sert yani biraz evde. Çok sert. Vallahi. Vallahi çok korkar ben buna. Kork <laughs> korkar nakde. Yengem korkuyorsun da elinde sopayla dolaşıyorsun sen ya. E sabattan yandı mı baksa. Ne bileyim ben yandı mı yanmadı Ekmek mı? çevir yan. Yalnız benim sırtım yandı pişti hatta benim... kavruldu. Beni bir ters yüz eder misin sopanla? sırtın Sırtım pişti ön tarafım diyorum ya yakalım birazdan. Çevir beni. <laughs> Oh! <laughs> anam! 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 Bana bak! <laughs> muhtara muhtara kızıp kızıp hırsını benden çıkarma mı? tamam mı? <laughs> Biri muhtara yardım etti mi? Dur kalsın anne. Kalsın. Senin ayağına bastım anne. Ya, ya Ayağına mı bastım? Çok affedersin kusura bakma. Ben de ayağımın altındaki bu yumuşak şey ne dedim ama meğer senmişsin. İsmin nedir annem benim? Esma. Esma. Muhtarın akrabası oluyor musun? Ya. İyi yırttın. Allah razı olsun. Yırttın muhtar dayı. Esma teyze eskaza senin kaynanan olsaydı affedersin evet. yapıştırırdı ya yani. <laughs> Sana söyleyeyim. Kaynanan var mı? Var. Sağ mı? Sağ. Buralarda mı? Burada değil Elmalı'da. Ner El, Elmalı'da? Elmalı'da. Sen ne ballı bir adamsın. Ya. Allah razı olsun. <laughs> Senden de Allah razı olsun. Beğendin mi muhtarın açtığı hamuru? Beğendik canım. Beğendi. Muhtarın açtığı hamurdan yapılan yemeği yer misin? E, ee, muhtarımız yeriz. Yersin. E, ee, Yaptığı Muhtar yemeği için, yiyeriz. Çiğ tavuk bile olsa tabii. hatır için yiyeceğiz. E, tabii canım köyümüzün muhtarı. <laughs> Esman Bunu <'ın... gülüyor> <laughs> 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 ses. Siz... <laughs> Efendim sizi yaşayan bir efsaneyle, bir kahramanla tanıştırmak istiyorum. Bakmayın siz onun böyle tıfıl olduğuna. Çok sevdin ama. Bunu sen derin <laughs> mi? Kimin babası? Esma'nın kayınpederi. Evet, evet. Dayı, bu gerini alırken insan çocuğunu düşünmez mi ya? <laughs> ...bir mutluluk tablosudur. Aşkın önünde hiçbir engel olmaz. İsim nedir? Ramazan. Ramazan abi bir gün gece... ...köyde yürürken... ...bir karaltı görür. Karaltı üstüne üstüne gelmektedir. Önce tırsmıştır. Karanlıkta önünü göremediği için... ...durank diye çarpışırlar. <laughs> Neydi adında? Ramazan. Ramazan abi bir duvara çarptığını zanneder. Bilmez ki o çarptığını zannettiği duvarla... ...seneler sonra mutlu bir izdivaç yapacaktır. Köy meydanında çarpışırlar. Ramazan abi çarpışmanın şiddetiyle dört buçuk beş metre geriye savrulur. <laughs> Hafif bir sendeler sersemleşir. Kalktığında ayın şavkı yüzüne vuran ayın on beşi gibi Esma ablamızı görür. Esma ablam gülümsemektedir. Ramazan o dakika karşı konulmaz bir sevdaya düşmüştür. Ne yapacaktır Ramazan? Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse esma. Babasına gider. <gülüyor> Apo'ya. <gülüyor> Abdullah amcaya gider. Ve der ki ne dedin Esma ablayı görünce? <laughs> sevgilim dedim. Aslında Ramazan abi Esma abla ablayla ilk tanıştığında Dalyan gibi bir adamdı. Fakat köylü kızlara nasıl davranılacağını bilmiyordu. Armut gibi direkt sevgilim deyince Esma abla Ramazan abi aldı. Sol elinin tersiyle şöyle bir çevirdi havada birkaç kere. Birkaç kere daha çevirdi. Hamur gibi zımbırt diye yapıştırınca yere o dakika aşık oldu. Siz nasıl tanıştınız Esma abla? Vallahi be etme Allah aşkına. Canım tanımadan mı evlendin sen Ramazan abi? Tanıdım. Köylü suyluyla. Aynı ben... mahallede miydiniz? Ya ben başka yerden geldim. Söyle Siz ben. bu köye mi gelin geldiniz? Bu köye geldim. Sizi Ramazan abinin annesi mi görmüş? Annesi gördü. Görücü usulü evlendiniz siz. Evlenmeden önce tanıştınız ama değil mi Ramazan abi? Tanıştık. Konuştunuz. Konuştuk. Sevdin mi? Sevdim. Ya sevdin mi sevmedin mi? Sevdim canım sevmezsem gelemem. Dur <laughs> hadi. Ben... ben, ben ...Ağırdağ, da yemiş, Bineksağ'ı yemiş. İlk badımda. Ilk badımda. <gülüyor> <No>. <gülüyor> Dur sopayı yemeden. Arada <laughs> ben de kaynayacağım tam aranızdayım. Cümlelerini düzgün kur. Tehlikeli bir noktadayım tam aranızdayım. Nasıl olmuş Ramazan abicim? <laughs> nasıl olmuş nasıl? Sığır sayıyormuş. İnek sayıyormuş. İnek sayıyormuş İlk görüşümde. Orada sığır sayıyormuş böyle. Ee? <laughs> Neden dedi, sevgilim dedim öptüm. <gülüyor> <gülüyor> Tanışır tanışmaz. Tanışır tanışmaz. Yani canlandırma yapalım. İnek sağar gibi yap. <gülüyor> böyle. <gülüyor> Nasılsın sevgilim? <laughs> Direkt böyle mi ya? sen, sen ne yere bakan <laughs> yürek yakar adammışsın Ramazan abi. Yapıştırmadın mı elini tersiyle Esma abi? Yapıştırmadım. Sen. Sen ne yaptın? E ne canım? Geldi öptü. Seni öptü ahırda affedersin. Sonra ne oldu? İstettiler mi? E, i̇stedi oldu da öyle canım. i̇stettikten sonra öptü. Ha. Ha. Garantiydi zaten hadise yani. E, garantiydi. Sonra düğün dernek yaptınız. Yaptık. Zorladı mı ailen vermek için? Ya. Vermedi. Hiç zorluk çıkarmadılar. Çıkarım. Kaç yıldır evlisiniz anne? 15. Mutluluklar diliyorum size. Çocuk çocuk var mı Esma? Evet. Allah bağışlasın. Evet. Kaynan olacaksın mı? Var mı oldu? Evet. Kız var. Evet. Allah damat gelecek. Evet. Öttürürsün artık damatları. <laughs> başlayalım. Bu e, kavurma mı? Bu höşmerim. Buyur. Höşmerim. Höşmerim. Tatlı. Tatlı. Bildiğimiz höşmerim. Bildiğimiz höşmerim. Tatlı höşmerim. Sıcak e, yenen bir tatlı bu. Bu höşmerinin o bildiğimiz e, balık esir, bandırma, gönen o civardaki höşmerimden farkı nedir? Valla onlar ne lezzet olarak sıcak yeniyor. Mesela onunla kaymakla yapılıyor. Kaymakla mı? Evet. Yani yağıyla değil de kaymakla. Nasıl yapılıyor? Önce kaymak kavruluyor. Ardından e, Un katılıyor. Ondan sonra kavruluyor. Süt az kullanılıyor galiba bilmiyorum ne, ne kadar oldu. Tabi bu kadar da bayanlar bilsinler. Yani. Bilsin biz yemesinden anlayalım. Yemesinden anlayalım. Yani. Efendim Antalya usulü koşmerim. Hakikaten et kavurmasına benziyor değil mi? Kıymayı kavuruyoruz sonra. Görünüm o. her yerde oluyor. Bir de dışarıda gözlemeciler var. Hepsi güzel yapıyor ama bu böyle gerçek mekanda çok daha lezzetli oluyor diye düşünüyorum. Ciddi söylüyorum. Yalanacak bir şey yok ben de açıkçası. 6 saat oldu yemek. Alay, Antalya turumuz devam ediyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.